Herkese selamlar. Umarım harika bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben bugün okulda, iş yerinde sunum yapanların, konuşmayı sevenlerin, fikirlerini söylemek isteyip konuşmaktan çekinenlerin işine yarayacak harika bir kitap önerisiyle geldim. Kitabımızın adı TED Gibi Konuş. Peki ne anlatıyor bu kitap? Şöyle ki bildiğiniz gibi topluluk önünde konuşmak özellikle günümüz dünyasında pek çok insan için oldukça gerekli. Yani bunun için iş adamı ya da CEO olmanıza gerek yok. Bir öğrenci, çalışan ya da ev hanımı olun hiç fark etmez. Topluluk önünde konuşma yeteneği pek çoğumuz için gerekli bir ihtiyaç. Neden? Çünkü topluluk önünde konuşma becerisi yalnızca içinde bulunduğumuz mevcut konumu geliştirmekle kalmıyor. Aynı zamanda özgüvenimizin artmasına, kariyerimizde gelişim göstermemize, kendimizi çok daha iyi pazarlamamıza ve elbette her şeyden önemlisi kendimizi karşı tarafa çok daha etkili bir şekilde ifade etmemize katkıda bulunuyor. İşte Carmine Gallo tarafından kaleme alınan bu kitap bize topluluk önünde konuşmanın 9 temel sırrını anlatıyor. Üstelik bu anlatımı yaparken de en ünlü TED konuşmalarından bazı örnekler veriyor. Şimdi gelin hızlı bir şekilde topluluk önünde konuşmanın 9 sırrına birlikte bir göz atalım. İlk madde tutku. Yani konuşurken tutkunuzu karşı tarafa yansıtın. Çünkü konuştuğunuz konu her ne olursa olsun onun hakkında gerçekten heyecanlı olduğunuzu, tutkulu olduğunuzu hissettirdiğinizde bu duygu bulaşıcı bir hale geliyor ve dinleyicinizi büyülemiş oluyorsunuz. Yazarın da dediği gibi siz ilham almadıkça başkalarına da ilham veremezsiniz. Bir de bu kısımda yazar bazı TED konuşmalarından örnekler paylaşıyor bizimle. Örneğin benim çok sevdiğim konuşmacılardan biri olan Brene Brown'un Kırılganlığın Gücü isimli konuşması. Brene Brown bu konuşmasında hayatımızda kırılganlığı benimsemenin, kırılgan olabilmenin önemi hakkında konuşuyor. Ve hemen hemen pek çoğumuzun gün içerisinde yaşadığı bir duygu olan kırılganlığı o kadar tutkulu, inançlı ve ikna edici bir şekilde anlatıyor ki bu konuşma bugüne kadar 60 milyondan fazla izlendi. Yani herhangi bir konu hakkında konuşurken kişisel tutkunuza bağlı kaldığınızda, enerjinizi karşı tarafa doğru hissettirdiğinizde konuşmanızı sürdürmek ve odaklanmak sizin için artık zahmetsiz bir hale gelecektir. Topluluk önünde konuşmanın ikinci sırrı hikayeler anlatmak. Ne demek bu? Tam bu kısımda benim aklıma evren hikayelerden oluşur, atomlardan değil sözü geldi. Çok da severim bu sözü. Şimdi hikaye anlatımı aslında izlediğiniz dizilere, reklamlara, kliplere baktığınızda aslında çok sık kullanılan bir anlatım yöntemi olduğunu görürsünüz. Peki neden hikayeler bu kadar sık kullanılıyor? Çünkü yapılan araştırmalara göre beyin taramaları hikayelerin insan beynini uyardığını, meşgul ettiğini ve böylelikle konuşmacının dinleyicilerle bağlantı kurmasına yardımcı olduğunu ortaya koyuyor. Peki elimde bir hikaye var ama bunu nasıl anlatacağımı bilmiyorum derseniz de dikkat çekici bir giriş, ustaca düzenlenmiş olay örüntüsüne sahip bir gelişme kısmı ve elbette dinleyenlerde dönüştürücü bir etki yaratacak sonuç kısmı hikayenizi etkili kılacaktır. Yani konuşmalarınıza hikayeler ekleyerek en karmaşık ya da çok kuru bir sunumu çok daha lezzetli, akılda kalıcı, etkili ve keyifli bir şeye dönüştürebilirsiniz.
Bir soru daha. Peki paylaşacak hikayem yoksa ne yapmalıyım? Yazar bu kısımda da konuşmalarınızda eğer kişisel hikayeleriniz yoksa vurguladığınız noktayı açıklamak için vaka çalışmaları, anekdotlar ya da örnekler kullanabilirsiniz diye de eklemeler yapıyor, merak etmeyin. Gelelim 3. maddeye. Topluluk önünde konuşmanın 3. sırrı gündelik konuşma dili kullanmak. Ne demek bu? Yani sunumunuzu yaparken sanki karşınızdaki dinleyicilerle sohbet ediyormuşsunuz gibi yapın diyor yazar. Çünkü çok fazla sektörel kelime kullanmak dinleyicilerle aranıza bir mesafe girmesine sebep olabilir. Dolayısıyla daha basit ve anlaşılır kelimeler tercih etmek konuşmacı olarak sizin daha bağ kurulabilir ve karşı tarafın seviyesinde görünmesini sağlar ki bu da mesajınızın çok daha kolay bir şekilde anlaşılmasına katkıda bulunur. Yazar bir de konuşma yaparken karşı tarafın sizi daha aktif bir şekilde dinlemesini ve konuşmanıza aktif bir şekilde katılım sağlamasını istiyorsanız onları harekete geçirecek çeşitli sorular sorun diyor. Tabii ki tüm bunlara ek olarak sahnedeki ya da sizin bulunduğunuz yerdeki beden dilinizin olumlu olması, güçlü bir göz temasınızın, doğru yüz ifadelerinin yani jest ve mimiklerinizin de uyumlu olması izleyicilerle bağ kurmanızda etkili olan diğer faktörlerdendir diye de ekleme yapıyor. Topluluk önünde konuşmanın dördüncü maddesi ise yenilikler sunmak. Hızlı akan bir dünyada yaşıyoruz biliyorsunuz ve doğal olarak iş, okul ya da gündelik yaşantımızda ilgili olduğumuz alandaki gelişmeleri kaçırmayı hiçbirimiz istemeyiz. Zaten istememeliyiz de. Neden? Yazar bu soruyu gayet basit bir şekilde yanıtlıyor. Diyor ki, çünkü insan beyni yeniliği sever. Bir konuşma yaptığınızda karşı tarafa daha taze, yeni ve yararlı bilgiler sunduğunuzda farkında olalım ya da olmayalım aslında o konuşmayı çok daha ilgi çekici ve akıcı bir hale getiriyoruz. Bu yüzden de yaptığımız konuşmalarda ne kadar şaşırtıcı bulgu, çığır açan araştırmalar ya da karşı tarafın beklemediği bilgileri sunarsak konuşmamız o kadar etkileyici olacaktır. Ama tabii ki bu yeni bilgileri paylaşırken bunların dinleyici tarafından sindirilebilir ve uygulanabilir olduğundan da emin olmamız gerekiyor. Bir önceki maddede bahsettiğimiz gibi anlaşılır terimlerle ve vurgulamak istediğimiz noktaları alakalı örneklerle sunmalıyız. Yani dinleyicilerimizi eğitmek, aktif katılımlarını sağlamak ve eğlendirmek arasında güzel bir denge kurmayı başarırsak onlar da bu sunum boyunca ilgilerini ve etkileşimlerini bizimle sürdürmüş olacaklar. Yazar bir de bu kısımda Amy Cuddy'nin Beden Diliniz Sizin Kim Olduğunuzu Şekillendirir başlıklı bir TED konuşmasını da öneri olarak ekliyor ve 5. maddedeyiz. Yazar bu maddede izleyiciye sürprizler sunun diyor. Peki ne demek istiyor? Yani konuşmacılara sadece yeni bilgiler öğretmekle kalmayıp aynı zamanda onlara dudak uçuklatan anlar yaşatmamızı öneriyor. Tabii ki bu anlar dinleyicide kalıcı bir etki bıraktığı sürece duygusal ya da görsel öğeler de olabilir, rakamlar ya da güçlü alıntılar da olabilir. Bu sayede izleyici üzerinde kalıcı ve unutulmaz bir izlenim yaratabiliriz.
Sonrasında yazarımız bu maddenin daha iyi anlaşılabilmesi için bize sosyal ağların gizli etkisi başlıklı bir TED konuşmasını da izlememiz için öneriyor. 6. maddedeyiz. Ben 6. maddeyi çok sevdim. Konuşmalarınızda mizahtan faydalanın. Dinleyiciye mizah sunun diyor yazar. Baktığınızda gerçekten de espri yapmak genellikle işe yarıyor. Çünkü beynimiz bundan hoşlanıyor. Ama bence daha da önemlisi bir konuşma yaparken mizahtan faydalanmamız dinleyicinin gardını düşürmemize ve vermek istediğimiz mesajı daha kolay kabul etmelerine olanak sağlıyor. Tabii şunu düşünmekte de fayda var. Hani saldırgan şakalar yapmaktan kaçınmalıyız ve yapacağımız şakanın hedef kitlemizin kültürel hassasiyetleriyle uyuştuğundan da emin olmamız gerekiyor. Bu konuda şu anda hem kendisinden eğitim aldığım, hem mükemmel bir konuşmacı, hem eğitmen, hem de bir yazar olan sevgili Hülya Mutlu çok iyi bir örnek. O da konuşmalarında mizahtan sık sık yararlanıyor. Ve 7. madde. Konuşmalarınızda verimlilik sağlayın diyor yazar burada. Şimdi bildiğiniz üzere TED konuşmaları genellikle 18 dakika falan sürüyor. Çünkü bu dinleyicilerin dikkatini sürdürmek için en uygun olan süre. Bizler de TED konuşması yapmıyor olsak bile bir topluluğun önünde konuşurken, okulda ya da işte sunum yaparken elimizden geldiği kadar bu konuşmayı çok uzun tutmamalı. Fikirlerimizi az ama öz olacak şekilde sunmalıyız. Yazar bununla alakalı diyor ki eğer sizi dinleyen kişilere çok fazla bilgi sunarsanız bu karşı tarafın sizin fikirlerinizi tam olarak anlayamamasına sebep olur. Bu yüzden de eğer bir konuşma yapacaksak o konuşmanın ana noktalarını bir netleştirmeli ve bunun çok uzun süre konuşmadan az ama öz olacak şekilde anlatmalıyız. Diyelim ki içeriğimiz çok uzun, o zaman da bu içeriği küçük bölümlere ayırabilir ve hedef kitlemizin ilgisini canlı tutmak için çeşitli böyle görsel materyallerle ya da etkileşimli öğelerle destekleyebiliriz. Sona doğru yaklaşıyoruz. Geldik 8. maddeye. Etkili bir konuşma yapmanın 8. maddesi izleyiciler üzerinde unutulmaz bir etki bırakmak. Ne demek bu? Eğer dinleyicilerin tüm dikkatini sizin konuşmanıza vermesini istiyorsanız bunu kolaylaştırmak için görsel, işitsel deneyimleri bu konuşmanın içerisine dahil edebilirsiniz. Yani fikirlerinizi açıklamak için yüksek kaliteli görseller, videolar ve hatta aksesuarlar kullanabilir ya da diyelim ki sadece sözlü olarak bir konuşma yapacaksınız. Elinizde bir sunumunuz yok. O zaman da dinleyicilerin anlattığınız her şeyi kafasında canlandırması için açıklamalarınızda metaforlar kullanın. Yazar bu kısımda birkaç madde öncesinde bahsettiğimiz o sosyal ağların gizli etkisi isimli TED konuşmasını tekrar örnek veriyor. O yüzden bu konuşmanın ve diğer bahsettiği TED konuşmalarının linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz podcast bittikten sonra linke tıklayarak bu konuşmaları dinleyebilirsiniz. Ve etkili bir konuşma yapmanın 9. ve son maddesindeyiz arkadaşlar. Yazarın bize burada son önerisi özgün olmamızla alakalı. Yani aslında bize diyor ki kendiniz olun ve kimseyi taklit etmeyin. Çünkü zaten özümüzde her birimizin benzersiz bir tarzı, sesi ve bakış açısı var.
Ve bunu dürüst bir şekilde dinleyiciye yansıtmak sunumumuzu ve elbette duruşumuzu çok daha etkili bir hale getirecek ve sahnede ya da bulunduğumuz yerde ışıl ışıl parlamasını sağlayacak. Toparlamak gerekirse topluluk önünde etkili bir şekilde konuşmanın 9 temel maddesinden bahsettik. Bunlar nelerdi? Tutkuyu paylaşmak, hikayeleri anlatmak, sohbet eder gibi konuşmak, daima yeni kalmak, dinleyicileri şaşırtmak, mizahtan faydalanmak, konuşma esnasında zamanı verimli bir şekilde yönetmek, bizi dinleyenlerin üzerinde güçlü etkiler bırakmak için görsel, işitsel öğelerden faydalanmak ve son olarak bahsettiğimiz özgün olmak. Elimden geldiği kadar basit cümlelerle anlatmaya çalıştım. Kitap gerçekten de topluluk önünde konuşma sanatına dair paha biçilmez bilgiler sunuyor bize. Umarım bu maddelerin yapacağınız konuşmalara bol bol katkısı olur. Beni açıklama kısmına bıraktığım Instagram adresimden takip edebilir, yorum ve önerilerde bulunabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.